Siz söyleyin, tamam mı? Aralığı söyleyin. Büyük ikili. Büyük ikili. Şimdi diyorum, bu bizim C, C, mi?
Büyük dört.
Tam 4.
Tam dört.
Tam 4. Tam 4. Gençlik Merkezi'nde hazırlandım konservatuar bölümü için. İlk senemde kazandım. Kafkas Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nı kazandım. Geçen sene mezun oldum ve geldiğim gibi iş yeri açtım. Burada yetenek sınavı öğrencileri hazırladık. 3 tane öğrencimiz vardı ve 3 öğrencimiz de girdikleri bütün illerde sınavlarını kazandılar. 3 ilde girdiler. 3 ilde de büyük başarı elde ettiler. Biz Atonal Müzik ailesi olarak onlardan gurur duyuyoruz. Bu bizim için büyük bir başarıydı. İlk senemizde 3'te 3 yaptık. Öğrencilerimizin kimi 5 aylık bir eğitim, kimi 2-3 aylık bir eğitimle kazandılar. Şırnak, Ardahan, Kars olmak üzere 3 tane şehire girdiler ve 3 şehirde de 3 kazandı. Öğrencilerimize azimleriyle, disiplinleriyle, çalışmalarıyla ve müziğe olan tutkularıyla bize örnek oldular. Onlarla birlikte aynı heyecanı yaşadık, birlikte eğlendik, birlikte başardık. Bu başarının arkasında büyük bir emeği olan öğretmen kadromuza da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Atonal Müzik Akademisi olarak biz sadece ders vermiyoruz, birlikte hayal kuruyor ve birlikte hayallere giden yola gerçek bir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Unutmayın, müzik sadece bir sanat değil, emek, sabır ve tutkuyla büyüyen bir yaşam biçimidir. Ve biz müziğin ritmiyle büyüyen bir akademiyiz. Arkadaşlar, hepinize çok gurur duyuyorum. Gittiğiniz her yerde hakkını verdiniz, güzel başarılar elde ettiniz. Mezun olduğum yere sizi yolladım ve siz de aynı yerden mezun olup benim gibi çok güzel yerlere geleceksiniz.
2 ay önce buraya başvuru yaptık, geldik. Atonal Müzik Akademisi'nde eğitim gördük. 2 ay boyunca gece gündüz demeden Senem hocamız başımızda durdu. Azimli bir şekilde biz de çalıştık, emek verdik. 2 ay sonunda güzel başarılara imza attık. Üç ayrı yere girdik. Şırnak, Ardahan, Kars olmak üzere 3 ilimizde kazandık. Kars Kafkas Üniversitesi'nde kayıt yapmayı düşünüyorum. Buraya gelen öğrenciler için de şunu söyleyebilirim. Senem Hoca çok üzerimizde durdu. 2 ay içerisinde çok büyük başarılara imza attık Senem Hoca ile beraber. Üzerimizde çok duracaktır. Buradaki eğitim daha önce hiçbir yerde almadım. Sıfırdan gelen arkadaşlarımız var. Onlar da güzel başarılara imza attılar. Sıfırdan alıp eğitim veriyor.
Buraya gelmeniz sizin için avantajdır. Buraya gelecek arkadaşlar için de şimdiden başarılar diliyorum.
Şimdi sırayla sınavda çaldığınız piyano eserinizi tek tek gelip çalabiliyoruz.
6 ay önce konservatuvar için hazırlanmaya geldim. Atonal Müzik Evi'nde hazırlanmaya başladım. Senem Çağatay öğretmenimle beraber. 3 ile gittik. 3 ilde de kazandık. Ben Kars Kafkas Üniversitesi'ne yerleştim. Benle beraber gelen arkadaşlarım da kazandı. Hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Emeklerine sağlık. Mutluyuz. Gelecek öğrencilere de başarılar diliyorum.
Barok dönemi. Barok döneme ait. Tamam, hazırsan başlayabilirsin.
Özcan Gündüz ben. 3 ay önce Atonal Müzik Evi'ne başvurdum. Senem Çağatay eşliğinde ve diğer hocalar eşliğinde. Bu süreçte güzel bir eğitim aldık. Disiplinli, azimli bir hocamız da vardı. Girdiğimiz 3 ilde de kazandık. Ardahan, Şırnak ve Kars olmak üzere. Bu 3 il içerisinde ben Ardahan'ı düşünüyorum. Buraya gelecek arkadaşlara da tavsiyemdir. Burada Atonal Müzik Evi eğitim görülecek bir yerdir. Şimdiden herkese başarılar, başarılar dilerim.
Gösterir misin bana? Evet. Nerede bırakman gerekiyor? İyice düşür tempo. Pedal kullan.